Herkese selamlar, merhabalar.
Merhabalar.
Bugün şu anda İstanbul Blockchain etkinliği için İstanbul'a doğru yola çıktık. İki gün boyunca orada Zcash Türkiye ekibi olarak projeyi temsil edeceğiz. Öncelikle bu etkinliğe katılmamız için bize destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Etkinlikte en iyi şekilde Zcash'i temsil etmek için orada yer alıyoruz. Sosyal medyadan da duyuruları yaptık. Eğer fırsat yaratabilirsek canlı yayın açmayı deneyeceğiz. Yeni insanlarla iletişim kurmayı deneyeceğiz. Bu seferki misyonumuz bu şekilde olacak. Etkinlik alanından tüm gelişmeleri zaten sosyal medya hesaplarımızdan paylaşacağız. Telegram grubumuzdan, Twitter hesabımızdan, Instagram hesabımızdan. Siz de bu videoları belki geç izleyeceksiniz ama günlük olarak atmaya çalışacağız. Yani bu akşam etkinlik bitişiyle birlikte aslında bu videoları montajlamaya çalışacağız. Biraz da topu ekip arkadaşlarıma atıyorum. Şöyle mikrofonu uzatayım.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ee, hava güzel, keyifler yerinde. Güzel bir etkinliğe katılacağız. Gelişmeleri, detayları sizlerle beraber paylaşıyor olacağız. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Gizlilik normaldir. Tişörtlerimiz bizde. Yan tarafta Bulut Bey var. Asil duruyor kendisi. Gömlekli bir şekilde, bizim gibi değil. Bu tarz etkinlikler aslına bakarsanız bir projenin kimliğini net olarak oturtturmak için bir kısmi olarak prestij meselesi gibi düşünebilirsiniz. Biz stand kiralamayı hedefliyorduk, bir masa. Fakat yüksek maliyetler ve daha önceden planlanmayan etkinlik bütçesi olduğu için son dönemde bunu maalesef yetiştiremedik. Çünkü ulaşım ihtiyaçları, feribot, uçak biletleri, konaklama gibi detaylar işin içine girince aslına bakarsanız bütçe biraz yüksekti. İlk olarak sanırım iki ay önce falan bu etkinlikle ilgili iletişim kurduk. Fakat o zaman stand fiyatları fantastik boyutta on bin dolar seviyelerinde dolanıyordu. Ee, o tarz bir bütçeyi zaten alamazdık. Yani en azından sonucundan emin olmadığımız bir şey için o bütçeyi talep etmemiz mantıksız olacaktı. Çünkü on bin dolarlık bir bütçeyle yaz döneminde özellikle birçok etkinlik, yerel etkinlik yapma fırsatımız olur. Bu kapsamda da bizim aldığımız etkinlik bütçesi aslında düşük. Ekibimizin aldığı bir ücret zaten var. Bunun ekstrası olarak bir etkinlik bütçemiz var. Şimdi oraya gideceğiz. Orada insanlarla iletişim kurmaya, sosyal medya fenomenleriyle, avukatlarla, e, businessmenlerle, yani aklınıza gelebilecek her türlü insanla iletişim kurmaya çalışacağız. Bu biraz kısıtlı olabilir fakat biz elimizdeki imkanları en iyi şekilde değerlendirerek hareket etmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi hızlıca bir quiz yapıyorum hemen. En iyi gizlilik parası hangisidir?
Zcash.
Zcash.
Şimdi tabii şaka bir yana aslında gizlilik projelerinin... E, bu arada son dönemde dün sanırım haberler çıktı. Türkiye'de artık kripto paraların E, günlük üç bin dolar, aylık elli bin dolarlık bir çekim limiti olacağı ve çekim yaparken yanlış hatırlamıyorsam otuz veya kırk karakterlik bir açıklama girilme zorunluluğu gerçekleşecek. Ayrıca bir seyahat kuralı var. Yani çekim işlemleri kırk sekiz saat ile yetmiş iki saat arasında sürebilecekmiş. Son dakika olarak geçti bu kabinede konuşulan bir şey. Ama bunun yapılma sebebi şu: sadece stabil coinlere yapılacak. Ee, birçok insan bunu bir anlamadı. Stabil coin dediğiniz şey de aslına bakarsanız, e, Tether gibi düşünebilirsiniz. U S D T, U S D C gibi, e, aslında stabil bahsedilen o altcoin'ler için böyle bir düzenleme yok. Altcoin transferleri yapılabiliyor. Bunun da olma sebebi kara para aklamanın önüne geçmeye çalışıyor aslında hükümet. Çünkü her ne kadar K Y C zorunluluğu gelmiş olsa da şu anda işlemlerde de, e, kimlik bilgisi verme zorunluluğu olsa da bu iyi bir hamle gibi gözüküyor. Fakat daha çok denetim altına girildiği için, e, bir kısım taraf, bir kısım tarafından da aslında negatif bir tutum gösteriliyor. Bize etkisi ne diye soracak olursanız neticede gizlilik Mica düzenlemeleri zaten, e, Zcash'in T, T adresleri sayesinde bu Mica düzenlemeleri kapsamında Binance'te bir işbirliği yapıldı. Bunu biliyoruz. Ama Türkiye'de geldiğimiz noktada kısıtlama düzenlemeleri ne şekilde ilerleyecek bunu ya sürpriz gibi bekliyoruz biz de. Çünkü sanırım
Zaman gösterecek.
Ethereum madenciliği yaptığımız dönem iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminden baz aldığımız zaman bugüne kadar resmi bir kripto yasası çıkacak diye yaklaşık dört yıldır bekliyoruz zaten. Fakat herhangi bir kripto yasası çıkmadı, sadece, e, kabine görüşmeleri oluyor. T O G Metaverse'e entegre edilecekti. Ama o da hayal oldu. Yani sürekli bir yasa çıkacak. Aslında kripto merakları, kripto tutkunlarının da istediği şey şu: bir kripto yasamız olsun. Biz bu yasaya uygun hareket edelim. Vergisi varsa bunun vergisi verilmesi gerekiyor. Çünkü kriptodan milyonlarca paralar dönüyor ve bu paralar, e, hani hiçbir vergiye tabi tutulmuyor. Tabii ki marjin işlemler konusunda da aslında ince düşünmek gerekiyor. Çünkü her kripto yatırımı yapan insanın kar ettiği gibi bir algı da olmamalı. Kriptoya yatır, elli bin T L yatırıp da üç ay sonra on bin T L'sini zar zor geri çeken insanlar da var ama bu, e, borsa gibi düşünebilirsiniz. Bunu bizim ülkemizde bir de şey sıkıntısı var. Aslında işte bilinç. Şimdi biz gizlilik odaklı ilerliyoruz. Sürekli gizlilik üzerine konuşuyoruz ama bizim ülkemizde bir diğer, e, negatif durum da şu. Bizim ülkemizde kripto kumar olarak adlandırılıyor. Aslında kripto,
Maalesef.
Algı olarak.
aslında kripto bir kumar değil. Çünkü spot işlemle marjin işlem ayrımını bilmeyen insanlar, vadeli işlemleri, e, normal kriptoymuş gibi bilen insanlar, e, kripto kumardır, kriptoya dokunmayın, kripto sizin evinizi ocağınızı söndürür gibi ibareler söylüyor ama bunun hisse kağıdıyla hiçbir farkı yok. Çünkü bizim ülkemizde ne yazık ki Bir kripto projesine yatırım yaparken maksimum arzını, ekibini, ikosunu, yani, e, hiçbir şeyini araştırmadan yüzde vermek istesem herhalde yüzde yetmiş beş seksen diyebilirim muhtemelen. Sadece, e, ya arkadaşım şunu al dedi, ben de onu aldım. Sonra üç ay sonra arkadaşım battı, ben de battım. Ya şimdi araştırmadan yapılan her şeyde zaten zarar edersiniz. Bugün bir hisse senedi alıyorsunuz ve misal veriyorum, ne alalım? Apple'dan hisse senedi alıyorsunuz. Apple'ın güncellemelerini, gelişmelerini, network'ünü elbette takip edeceksiniz. O hissenin, e, yukarı mı aşağı doğru yönlü hareket edip etmeyeceğini güncel gelişmelerden öğrenebiliyorsunuz. Bu aynı şekilde kripto projeleri için de geçerli. Mesela Zcash'te, e, herhalde gizlilik projeleri arasında görebileceğiniz en aktif proje Zcash. Sürekli geliştirme, E C C, ZecHub tarafından, çekirdek geliştiriciler tarafından sürekli, yani Zingo cüzdan, mobil walletlerden tutun, ya aklınıza gelebilecek her konuda, hatta şu anda Iron Fish'in yapmak istediği bir çalışma var, yuvarlak masa toplantısı gibi ama, e, biraz, biraz daha presentable ilerleyecek. Z C G ekibi de ilk geri bildirimini sanırım pozitif olarak verdi ama bu şey gibi düşünün, e, presentable business olarak ilerleyecek bir şey. Yani proje sürekli aktif, sürekli bir yenilik, sürekli bir geliştirme, her dakika güncel bilgilendirme, projenin başındaki ekip, projeye sadık, fonlar, kaynaklar doğru kullanılıyor ve denetlemeye tabi. Şimdi mesela, e, Zcash'ten bir hibe almak istediğiniz zaman sanırım on bin dolar ve üzerinde kimlik belirtmek zorundasınız. Yani burada aslında verilen fonların takibi de şeffaf bir şekilde yapılıyor. Biz de bu işin aslında sahne tarafındayız. Diğer ülkeler gibi, Nijerya gibi, İspanya gibi, Brezilya gibi, Kore gibi, e, Arabistan, Arabistan mı? Hangi ülkeydi o? Ya Arap topluluğu diyelim. Yani çünkü MENA bölgesi yayılıyor çünkü. E, biz de bunun Türkiye koluyuz. O yüzden koşturuyoruz. E, şimdi İstanbul'a gidiyoruz etkinliğe. Farklı etkinlikler yapacağız. Sosyal medya üzerinden. Twitter'da <coughs> sanırım bin altmış gönderi falan paylaşmışız.
Bugüne kadar.
bin altmış tane. Ya tabii ki mevzu Zcash olduğu zaman herkes ön plana çıkmaya çalışıyor. Çünkü, e, her zaman üstümüzde de şöyle yazdığı gibi, e, gizlilik gerçekten normal bir şey ve her insanın hakkı, özellikle de böyle ekonomik olarak sıkıntılı süreçlerde olan ülkeler için biçilmiş bir kaftan. Bu böyle bir yol hatırası olarak bu videoyu çektik. Etkinlikteki, e, sahneleri de ekleyeceğiz elbette. Tüm topluluğa çok teşekkür ediyoruz. Bize destek veren, bağış yapan, e, hatta şöyle bağışlara da bakalım. E, Bakalım. En son e, sanırım iki gün önce şöyle gözüküyorsa Latam'dan, yani İspanya ekibinden bir Z E C bir bağış aldık. Bu toplulukların birbirini desteklemesi, birbirine ilham vermesi gerçekten inanılmaz bir şey. Neticede e, İspanya'dan tutun Brezilya, Arabistan, hani MENA bölgesi, herkes birbirinden ilham alarak aslında kendini daha ileri seviyeye, yukarıya taşımaya çalışıyor. Biz yeni bir topluluğuz, yeni kurulduk. Ee, hani beş altı aylık bir süreçtir buradayız tam olarak baktığımız zaman ekip olarak. Fakat e, en başından beri yapmak istediğimiz tek bir şey var. Şeffaf ve sürdürülebilir bir topluluk oluşturmak. Bunu yaparken de tüm istatistikleri şeffaf bir şekilde paylaşıyoruz. Ona uygun ilerliyoruz. Çok aktif bir Telegram topluluğumuz var. Discord'da maalesef bir topluluk kuramıyoruz çünkü hala daha erişim kısıtlaması var.
Maalesef.
V P N alsak bile bazen Discord'da erişim konusunda problem yaşıyoruz. Kısaca bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Zcash Türkiye ilerlemeye devam edecek. Desteklerinizi esirgemeyin. Biz de ilerlemeye devam edelim.
Teşekkür ediyoruz.
Zcash'te kalın.
Hoşça kalın.